Herkese merhabalar. Egzotik Bahçem kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın. Bugünkü videomuzda sizlere bu güzel papatyayı tanıtmak istiyorum. Oldukça güzel ve popüler bir süs bitkisi kendisi. Popüler bir süs bitkisi olmasının yanında yer örtücü olarak da kullanılabilmekte. Böyle çimler gibi yerleri örtünüyor. İsmi de zaten buradan geliyor. İsmi sürünen papatya olarak geçiyor genelde. Bunun sebebi zaten az önce söylediğim gibi böyle sürünmesi. Bu yüzden bu ismi almış sürünen papatya. Latince ismi Leucanthemum paludosum. Daha önce krizantem ailesine de dahil edilmiş. Ancak şu anda günümüzde Leucanthemum cinsi içerisinde sayılmakta. Bursa'da eskiden e, farklı bir türü vardı bizde. O daha büyük oluyor. Hem boy olarak hem çiçek olarak. Bu ise bu şekilde oluyor. yirmi beş santime kadar boylanabiliyor bu papatya türü. Oldukça güzel görünüyor. Başta da söylediğim gibi oldukça gösterişli süs bitkilerinden bir tanesi. Burada da kara hindibamız var. Onu da göstermek istiyorum. Bu çiçek tomurcukları yakında çiçek açacak inşallah. Bursa'dayken de yetiştiriyordum. O da yenilebilir olan güzel bitkilerden ve süs bitkilerinden bir tanesi. Yenilebilir demişken bu bitkinin de çiçekleri yenilebilir özelliğe sahip. Çay olarak tüketebilirsiniz çiçeklerini kurutup. Özellikle kış aylarında tüketmekte yarar var. Papatyalarda genelde olduğu gibi böyle gribal enfeksiyon gibi şeylere iyi geliyor papatyalar. Ancak fazla tüketimini, fazla tüketimi sizlere zarar verebilir. Onu kendiniz araştırarak öğrenebilirsiniz. Burada çok fazla detayına girmeyeceğim. Ama dediğim gibi çay olarak da tüketimi mevcut. Çok yıllık bir bitki normalde ancak e, serin iklimlerde sanırım tek yıllık da olabiliyor. Kısacası tek yıllıkta yetiştirilebilmekte. Genelde ılıman ve sıcak ılıman iklimlerde çok yıllık bir bitki olarak yaşamına devam ediyor ve bulunduğu bölgeyi böyle çimenler gibi sürünerek kaplıyor ve bu şekilde bir yayılım da sağlıyor. Umarım söylemeyi unuttuğum bir şey yoktur. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.